Merhaba, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Hepinize yeni bir günden günaydın. Bugün günlerden Perşembe. Çorlu'da böyle gayet güneşli, güzel, sıcak bir hava var. Ama ben üşüyorum. Akşam da dünkü videomda da söyledim ya size. Üşüyorum, böyle sırtımdan rüzgar giriyordu, böyle önümden göğsümden çıkıyor gibi. Hala üşüyorum. Sabahtan beri bu sabahlığımı çıkarmadım. Bir de güneşin önüne oturdum şimdi böyle. İçeriye çok güzel güneş vuruyor. Çayımı da aldım. Oğlum derste, eşim yattı. Gece çalıştığını söylemiştim ya size. Eşim uyudu. Birazdan oğlum 11'de molaya çıkacak. O çıktığı zaman ben bir koşu markete gidip geleceğim. Birkaç eksik var. Onları alıp geleceğim. Sonrasında işte yemek işleri, bezelye yapmayı planladım bugün. Bir de makarna istiyorlar yanına. Akşam üzeri bir de bir makarna yapacağım. Öyle bugünkü işlerim öyle. Bakalım, bir bisküvi pastası siparişi gelişti. Yetiştirebilirsem, yapabilirsem onu yapacağım bugün. Onu biraz böyle sabah erken saatlerde yapmakta fayda oluyor. Bir dolapta 8 saat en azından beklesin. Yani 3-4 saat beklese de yeter deniyor ama ne kadar uzun beklerse o kadar güzel oluyor. Hani akşam yiyebilmek için bir 8 saat beklese dolapta çok daha mantıklı, çok daha güzel oluyor. Yapabilir miyim onu bilmiyorum. Malzemelerini alacağım ama muhtemelen o yarına kalır. Bugün de böyle bugün çok bir atraksiyonumuz yok, işte yemek, ev işleri. Ev işleri derken de sil süpür de yapamıyorum. Eşim saat böyle 10, 10.30'da yatıyor, uyuyor. Bir süpürge aç, sil, süpür, temizle, onu da yapamıyorum. Ev aldı başını gidiyor. Normalde benim cumartesileri temizlik günüm. Cumartesi de uyuyacak sabah işten gelip. Pazar sabahı da uyuyacak sabah işten gelip. Ben ne zaman temizlik yapacağım? Önümüzdeki haftada yine öğlen gidecek işe. Sabah yine evde. Bu hafta bilmiyorum yani, böyle inşallah ev pislik götürmez. <laughs> Öyle diyeyim. Bakalım ne ara temizlik yaparım, ne ara gene süpürgeler açılır, bu yer yerinden oynar, hiçbir fikrim yok ama işte sağlık olsun diyoruz, yapacak bir şey yok. Adam uyurken de süpürge açıp süpüremiyorum. Gece saat 11'de işe gidiyor, o saatten sonra süpürge açıp kimse rahatsız edilmez. Hani benim süpürgem çok sessiz bir süpürge. Bu odada süpürün, diğer odada duymaz ama sonuçta yere sürtecek. Koltuk çek, halı kaldır, iyi kötü ses oluyor. Aşağıda da komşularımız var, çocuklar var, erken yatıyorlar. O yüzden gece de yapamıyorum. Gündüz de elim kolum bağlı. İşte vardiyalı sistemin tek problemi, tek sorunu bu arkadaşlar. Öyle şu çayı bitireyim. Saat 11'e 20 var. Oğlum da birazdan molaya çıkar. O molaya çıkar çıkmaz hemen ona bir süt ısıtacağım. Arada süt içiyor molasında. Ondan sonra ben markete.
Gel bakalım gel. Pis, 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 pis. Gel. Ah Eymit göremedi ki seni. Eymit varken çıkmıyorsun sen. Eymit varken gelmiyorsun. Ana sen de mi geldin? <laughs> Merhaba. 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 Ay merhaba. Ay merhaba demeyi biliyorsun. Hadi bir daha merhaba. Pis, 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 pis. <laughs> Ay kıyamam ya. <laughs> Merhaba, evet. Aferin, öğrenmişim merhaba demeyi. Ah Eymit görse sizi. Ah görse sizi Eymit. Hadi ben gidiyorum marketten, bir şey istiyorsunuz mu? Hı? Salam getireyim mi size? Kıyamam ya. Oy. Merhaba. He? <laughs> Allah konuşmayı öğrenmişler. Hadi ben gittim. Çıktım vallahi gidiyorum. Az önceki kediler bahçemizdeydi. Apartmanın bahçesinde. Bizim bahçe sokağımızda 3 tane köpek var. Sürekli beslediğimiz, bütün komşuların beslediği, asla aç kalmayan, önleri sürekli dolu. Yatmaya yuvaları var, yerleri var falan. O köpekler kedileri bir türlü rahat vermiyor. Hatta şimdi orasını çekemedim. Ben kapattım. Köpek kediyi gördü, saldırdı. Allah'tan yan sitenin bahçe duvarından atlayıp sitenin içine girdiler, kurtardılar kendilerini. Köpekler asla barındırmıyor kedileri. Benim oğlum da tam bir kedi hastası. Eve alıp bakmayı çok istiyor. Kedi bakmamızı istiyor. Ama işte babamız biraz istemiyor. Ben de açıkçası eşyalara zarar verecek korkusundan ve bayramlarda, yaz tatillerinde köye gidiyoruz biz. Bir hafta, 10 gün, bazen bir ay. Bu gibi durumlarda yani onu ne yaparız, köye götüremeyiz. Sıkıntısından çok sıcak bakmıyorum kedi olayına ama oğlum tam bir kedi hastası. Tam yani böyle hasta derecede seviyor kedileri. Videoyu hemen attım ona şimdi. Mahallemize çok kedi beslemek istiyoruz. Öbür mahallemizde, eski mahallemizde kedilere sürekli yemek indiriyorduk. Burada da istiyoruz ama maalesef köpeklerden kedi barınmıyor. Ama site bahçelerinde siteler koyuyorlar bahçelerine yemek. Oradan gelip yiyorlar. Zaten önleri kedilerin, köpeklerin mahallede. Sitelerin bahçelerinde kedi mama kapları, yolda da köpeklerin mama kapları var. Çünkü kediler maalesef sokaktakileri kullanamıyorlar. Köpeklerden dolayı izin vermiyorlar. Onlar da siteler bahçesine koyuyorlar. Önleri sürekli dolu. Sürekli hiç aç kalmıyorlar. Yani çok hayvansever bir mahallede oturuyorum. Öyle yani, bunu da size anlatmak istedim.
Evde kedi bakmak çok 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 istiyoruz ama işte ben cesaret edemiyorum. Babamız biraz sıcak bakmıyor. Sizin var mı aranızda evde kedi besleyen? Yorumlara yazarsanız iyi yanlarını kötü yanlarını sevinirim. Ben şimdi devam ediyorum markete doğru. Nihayet geldim. Kollarım böyle şu pazar arabasını çekmekten, ayrıca bir tane daha yanımda çanta vardı. Taşımaktan koptum. Epey de bir mesafe var. Çok da yakın değil market bana. Yani ben uzak olanı tercih ettim aslında. Yakın olan 101'de var ama o yakın olan 101 böyle bir karanlık, bir kasvetli, ne bileyim sevmiyorum orasını. Daracık araları, reyon araları geçmekte zorlanıyorsunuz. Reyon aralarına sürekli paletler, maletler bir şeyler. Bu daha geniş, daha ferah olana gittim. Ama çok yoruldum. Daha hiçbir şey çıkarmadım. Pazar arabamı hemen kapıda sildim ayaklarını, gövdesini. Aldım içeri. Şimdi buradan boşaltıp göstereceğim size neler aldığımı. Böyle de gelişi güzel doldurdum ama kasada sıra da vardı. 101'lerin kasaları da biliyorsunuz küçücük. Kasadan geçtikten sonraki yeri değil. Parmağım sormadan doldurdum ne varsa. Bir tane burgu makarna aldım. Ev makarna dolu biliyorsunuz. Barilla yolunu ama oğlum illaki burgu makarna istiyor. Burgu makarna aldım. Çay aldım. Çayımız bitmişti. Of çayın hazine indirimdeydi bugün 101'de ama kalmamış. Kalmadığı için bunu almak zorunda kaldım. Ondan sonra şu Wins'in şu çikolatalarından, beyaz çikolatalarından aldım. Kahvenin yanında biz bunu çok seviyoruz. Hafif de bir çikolata. Sosis aldım oğluma. Milföy istedi. Aslında milföylü sosis seviyor. Sosisli milföy yapmak için sosis aldım ona. Toz şeker aldım. Ne kadar bu? 3 kilogram toz şeker. Bize su gibi gittiği için toz şeker biraz fazla aldım. Sonra Sara'nın bu ekmek üstü yarım kilo galiba, evet 500 gram indirimdeydi. Onu aldım. Bak şimdi aksi gibi nasıl gözüm kaşınıyor.
Ay çok fena bir şey girdi sanki gözüme, kaşıyamıyorum da şimdi bunları daha yıkanmadığı için. Bunu niye kullanıyorum biliyor musunuz? Tostlara. Baktım şeyde son kullanma tarihi de bayağı var. Ağustos'a kadar alayım dedim. Sadece tostlara, oğlum ve eşimin tostlarını kullanıyoruz bunu. Başka da bir şeye bu tarz yağlar kullanmıyorum. Ha bir de bir tane margarin aldım. Onu da kurabiye falan yaparım bulunsun evde diye aldım. Ya bir misafir gelir bir şey olur. Tereyağı, evde tereyağı dondurucuda, geçen dondurucu videomda görmüşsünüzdür. Fazlasıyla var ama ben ne zaman tereyağı kullansam hamur işlerime ya da işte kurabiyelerime oğlum kokuyor bu diyor, yemiyor. Halbuki yumurtasını her sabah yumurtasını tereyağı ile pişiriyorum. Makarnayı, pilavı tereyağı ile yapıyorum. Hiç ayırmıyor ama kurabiyedeki o çiğ tereyağı kokusunu hiç sevmiyor. Hindistan cevizi bitmişti. Hindistan cevizi aldım. Yine şu aç bitir salamlardan aldım iki tane. Oğluma dünkü iki gün önceki videoda görmüşsünüz, şey yapıyorum. Sandviç öğle aralarında sandviçine koymak için. Kaşar aldım bir tane. Ondan sonra şu benimolardan aldım. Hatta iki taneydi bunlar. Bunları da neden şey aldım, eşim için aldım iş yerine. Geceleri, gece çalışıyor ya, kahve içiyormuşlar, çay içiyormuşlar. İnsan yanında bir şey arıyor dedi. Böyle tek hemen bir kere de yiyip bitecek. Böyle iki tane aldım ona. Bergamot çay aldım bir tane. Şöyle iki tane bir şan sütünü aldım, yarım yağlı. Bunları da içmeye sütümüz var. Geçen onu da biliyorsunuz, gördünüz, kaynattım, vakumladım sütlerimi oğluma içmek için. Böyle tatlı yapacağım zaman tatlılar zaten yeterince kalorili oluyor diye her zaman yarım yağlı süt kullanıyorum. Sırf biraz olsun kalorisini düşürebilmek adına. Milföy aldım. Yine oğlum milföy istedim ya az önce. Onun için bir milföy aldım. Bir de şu Danette'nin çikolatasını aldım. Torkuyu aldım elime. Baştan kasaya kadar geldim. Kasanın yanında bu Danette'yi gördüm. Daha önce de biz bunu oğlumla görmüştük. Ama şu 900 grama ve cam değil şişesi. Bakın plastik. 900 grama 29,75 fiyat yazmışlar dedim. Oğlum buna verilir mi? Hem 900 gram hem şişesi cam değil, atılacak plastik. Onun yerine o zaman torku almış yine bir kilo aynı paraya. O da 1 gramdı. Bu 900 gram. Şimdi 17,5'a düşmüş. Bu 17,5'a bulunca aldım, bir deneyelim. İlk defa deneyeceğiz biz de. Daha önce denemedik hiç. İki tane, iki koli. Neden tezgahın üzerine diziyorsunuz diyeceksiniz. Şimdi bunların hepsi yıkanacak çünkü o yüzden buraya diziyorum. Buradan alıp o tarafa yıkayacağım. İki koli maden suyu aldım. Şöyle üst üste koymayayım da ocağın üstüne düşmesin. Evet, eşimin benim olarından biri çıktı. Margarin demiştim. Margarin çıktı. Şöyle yine altındaki şeyle beraber çekeyim. Sıra geldi çantaya.
Oğlumun sandviç ekmeği. Bunu da daha önceki videolarda görmüştünüz. Aralarda sandviç yapıyorum ona. Tost yapıyorum sabah kahvaltılarında. Bu da arkadaşlar benim diyet sürecimin vazgeçilmez ürünü. Zencefil. Yani hiç abartmıyorum. Ne zaman zencefil yersem yiyeyim, yüksek kilolarda da düşük kilolarda da, çok affedersiniz, vücuttan atılan yağlarımı tuvalete görüyorum. Öyle söyleyeyim. Yine zencefilimi aldım. Şöyle bir küçük parça daha var. Zencefili bitmişti. Zencefille yaptığım detoks sularımın tarifini videonun altına açıklama kısmına linkini bırakacağım. Kanalımda var detoks sularımın tarifleri. O videonun linkini açıklama kısmına bakacağım. Oradan videoya gidersiniz. Zayıflama sürecinde yaptığım bütün detokslar, kürler ve özellikle zencefille yaptığım tariflerin hepsini o videoda bulabilirsiniz. Ondan sonra ne aldım? Bolca limon aldım. Çünkü pazartesiden itibaren maden suyu, limon, elma sirkesi, ne başlayacağım? Ne diyeyim? Kürüne. Sabahları aç karnına onu içeceğim. Şöyle baget aldım. Bir paket. Bunu şimdi ikiye bölüp, bir kere çok bu bize. İkiye bölüp dondurucuya koyacağım. Bisküvi pastası istendi dedim ya. Eşim bisküvi pastası istedi. Bir bisküvi aldım. Petibör. Yoktu evde, vardı ama yarım vardı. Ha bir de asıl bunu çok merak ediyorum. Şöyle karardı ekran. Boyoz aldım arkadaşlar. Boyozu neden aldım? 16 yaşımdan beri boyoz yemiyorum. 16 yaşımda İzmir'de staj yaptım ben. Kuşadası'nda, Selçuk'ta. Orada sabahları alıp yiyorduk. Ya şahane bir lezzet. İlk kez aldım. 16, yani ilk kez aldım derken 16 yaşından beri ilk kez yiyeceğim. İnşallah nimet beni bu konuda yanıltmaz. 101 liraya gelmiş, soğuk dolaplarda bulabilirsiniz. Çörek otu aldım. Çörek otu yaklaşık 4 senedir her sabah kahvaltımda peynirimin üstünde çörek otusuz peynir yemiyorum artık. Hem Peygamber Efendimizin hadisi şerifi var, ölümden başka her derde devadır diyor. Hem ondan hem tadını çok sevdiğimden 4 yıldır her sabah tüketiyorum. Babamı da alıştırdım, babam da yiyor. Annem kokusunu sevmediği için yemiyor. Eşim de aynı şekilde. Eşim de peynirlerini her zaman kahvaltıda mutlaka çörek otusuz peynir yemeyiz diyebilirim. Bir tane şanti aldım. Önümüzdeki günler şey istiyorum. Magnolia istiyorum yapmak. Magnolia için şanti aldım. Magnolia'ya şanti koyuyorum ben. O bildiğiniz kremalardan, o sıvı kremalardan koymuyorum. Bana göre çok ağır oluyor. O yüzden koymuyorum. Tavuk göğüs aldım. Bezelye için bezelye yapacağım dedim ya. Onu kullanmak için bir de mandalina aldım. Arkadaşlar bu kadar. Alışverişim bu kadar. Bunların hepsine ne verdim? 297 idi galiba, yanlış hatırlamıyorsam. Öyle 290 küsür işte. 290 küsür lira para verdim. Hayat çok pahalı. Şimdi bir 200 liralık da su herhalde burada harcanacak. Bunların hepsi tek tek yıkanacak. Ben hala yıkıyorum arkadaşlar. Yıkamadan hiçbir şeyi dolaba koymuyorum.
Artık nasıl da o söz? Tedbir bizden, takdir Allah'tan. Biz elimize den geleni yapalım. Artık bundan sonrası Allah'a kalmış. İşte böyle kendimizce bir şekilde virüsten korunmaya çalışıyoruz. Ben bunları yıkayıp bu tarafa kapatıp oğlumun dersi de bitecek. Yarım saati kaldı. Onun karnını doyurup bu arada kendim de bir ara öğün yapacağım. Sonrasında mutfağa yemeğe, yemek işine.
Geldik gecenin sonuna. Ben yine çayımı demledim. Artık videomu editlemek üzere oturacağım. Buraya kadar izleyen herkese çok teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Zili de açarsanız videolarımdan yüklenir yüklenmez haberdar olursunuz. Herkese çok teşekkür ederim. Yarın inşallah tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın. Allah'a emanet.